Sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çift kaçışlı perspektife göre küp çizimi çalışıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Ufuk çizgimi alıyorum. Defterimin ortasına ufuk çizgimi aldım. Daha sonra kaçış noktalarımı ufuk çizgimin üstünde yerleştiriyorum. Üstüne yerleştirdim. Evet. Şöyle kübümün uzunluğunu beş santim alıyorum değerli izleyenler. Şöyle beş santim uzunlukta yapacağım. Kübümün uzunluğunu belirledim. beş santim. Daha sonra şu noktalara, bu noktaya ve şu noktaya sağ ve sol kaçış noktalarımdan ışınlar gönderiyorum. Evet, sol kaçış noktamdan ışınlar gönderiyorum değerli izleyenler. Şöyle kaçışlarımı gönderdim. Şimdi sağdan gönderiyorum. Şöyle kaçışlarımı uç noktalara gönderiyorum. Kübümün şöyle yan yüzeyinin genişliğini belirledim sevgili izleyenler. Şöyle bu genişlik göz kararı. Eğer biz kübümüzün şu beş santim genişliğinde şu kenarları da beş santim yaparsak bu dikdörtgen prizmaya döner. Perspektif açıdan küp olmaz, dikdörtgen prizmaya döner. Şöyle dik çizgilerle belirledim. Şimdi sol kaçış noktamdan şuradaki şu an belirlediğim noktaya ışın gönderiyorum. Kübümün üst yüzeyini oluşturuyorum şimdi. Sağ kaçış noktamdan şu belirlediğim noktaya ışın gönderiyorum. Kübümün yüzeyini tamamlamış oluyorum. Şöyle üst yüzeyini tamamladık. Şimdi alt yüzeyi yapalım sevgili izleyenler.
Şöyle görmediğimiz arka yüzeyini oluşturuyoruz. Şu noktaya göndermiştim. Şimdi şu noktaya sağ kaçış noktamdan şu alttaki sol köşeye kaçış çizgimi gönderiyorum. Şöyle sevgili izleyenler gönderdim. Şöyle küpümüzü oluşturduk. Şu görmediğimiz arka kısım. Şöyle kesişim noktasına nok kesişim noktasında birleştirdim sevgili izleyenler. Görmediğimiz kısımları şöyle kesik çizgilerle belirtelim. Küpümüzün görmediğimiz üç boyutu. Gördüğümüz üç boyutu da onları da daha belirgin hale getirelim sevgili izleyenler. Şöyle gördüğümüz boyutu da daha belirgin hale getiriyoruz. Kolay bir çizim. Çok kolay yapabilirsiniz. Daha önce tek kaçışlı perspektifte yapmıştık. Sağdan görmüştük. Tek kaçışa göre sağdan çizmiştik. Hem sağdan hem soldan. Evet, şöyle belirlemiş olduk. Şimdi sevgili izleyenler, beş santimlik çizgimi çizdim. Şu noktaya ve şu noktaya ışınlarımı gönderiyorum. Nereden gönderiyoruz? Sağdaki kaçış noktamdan ve soldaki kaçış noktamdan ışınlarımı gönderiyorum. Çok kolay. Kesinlikle. Evet, uç noktalara ışınlarımı gönderiyorum. Şöyle bu sefer soldan ışınlarımı gönderiyorum.
Evet. Şöyle ışınlarımı gönderdim sevgili izleyenler. Yan yüzeyin genişliğini üç santim olarak belirledim. Neden üç santim olarak belirledim? Neden beş değil? Küpün uzunluğu beş iken yan yüzey niye üç? Bu göz kararı. Eğer beş santim yapsaydık dikdörtgen prizmaya döner. Şöyle şurayı da üç santim belirledik sevgili izleyenler. Şöyle çizimimizi oluşturuyoruz. Bu yan özellikle yapılan hatalarda, gelen çizimlerde şu çizgilerin şöyle çiziliyor olması, yanlış çiziliyor. Şöyle falan yana doğru çok açılıyor. Hayır, dik çizmemiz gerekiyor. Yana açılım yok. Dik çizmemiz gerekli. doksan derece dik çiziyoruz. Şimdi soldaki kaçış noktamdan şuraya ışın gönderiyorum. Evet, şöyle ışın gönderdim. Sağdaki kaçış noktamdan şu belirlediğim noktaya ışın gönderiyorum. Evet. Yine sağdaki kaçış noktamdan şuraya ışın gönderiyorum. Kübümün alt yüzeyini oluşturuyorum. Şöyle. Soldaki kaçış noktamdan şuraya ışın gönderiyorum ve kübümün alt yüzeyini tamamlamış oluyorum sevgili izleyenler. Evet. Alt yüzeyini tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Kübümün arka yüzeyini yapıyorum. Evet, şöyle görmediğimiz kısmı kesik çizgilerle oluşturuyorum sevgili izleyenler. Evet, şöyle görmediğimiz kısmın çizgisi. Evet, yüzey olarak şöyle belirtelim görmediğimiz kısımları.
Evet, görmediğimiz üç boyut. Gördüğümüz üç boyutunu da yine belirgin çizgilerle belirtiyorum. Daha anlaşılır olması için özellikle siz değerli izleyenlerin anlamasını kolaylaştırması için, bu çalışmayı daha anlaşılır kılmak için kaçış çizgilerimi silmedim sevgili izleyenler. Evet, şöyle gördüğüm üç boyutunda belirgin hale getirmiş oldum sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, şimdi karşıdan görünümünü oluşturuyorum. beş santimlik beş santimlik çizgimi çiziyorum. Evet, çizgimin üst tarafında iki buçuk santim, alt tarafında da iki buçuk santim var. Evet, şöyle çizgimi oluşturdum. Sağ ve sol kaçış noktalarımdan uç noktalarına çizdiğim çizginin uç noktalarına kaçışlar gönderiyorum. Şöyle sağdan gönderiyorum sevgili izleyenler. Şimdi de soldan gönderiyorum. Sol kaçış noktamdan yine uç noktalara ışınlarımı gönderiyorum. Şöyle ve şöyle kaçış noktamdan gönderdim. Yan yüzeyleri üçer santim belirlemiştik. Yine işaretliyorum. Şöyle yine buradan dik iniyoruz değerli izleyenler. Dik inmeye özen gösterin. Yoksa kesişim noktalarında hatalar oluşur. Evet, soldaki kaçış noktamdan şu noktaya ışın gönderiyorum. Soldaki kaçış noktamdan ışın gönderiyorum. Evet, sağdaki kaçış noktamdan şu noktaya ışınımı gönderiyorum. Evet, şöyle Gönderdim. Soldaki kaçış noktamdan şuraya ışın gönderiyorum. Evet, şöyle gönderdim. Şimdi sağdaki kaçış noktamdan şuraya ışınımı gönderiyorum. Evet, şöyle sağdaki kaçış noktamdan ışınımı gönderdim. Şimdi kübümü belirginleştiriyorum. Görünen yüzeylerini belirginleştiriyorum. Şöyle. Daha anlaşılır olması için belirginleştirdim. Görünmeyen yüzeyleri yine kesik çizgilerle çiziyorum değerli izleyenler. Şöyle daha kalın çizgilerle daha anlaşılır kılınmasını sağlıyorum. Şöyle. Arka yüzeyinin çizgisi ön yüzeyine denk geldi. Aynı hizadalar. O yüzden dolayı arka çizgisini görmedim. Değerli izleyenler, şöyle bir özet geçelim. Ufuk çizgimi oluşturdum. Ufuk çizgimi kağıdımın ortasına çizdim. Daha sonra ufuk çizgimin altında gördüğüm kübü üstten görmüş oldum. Ufuk çizgimin üstündeki kübü de alttan görmüş oldum. Ufuk çizgimin hizasındaki kübü karşıdan görmüş oldum. Evet, çizim olarak gayet kolay anlaşılır. Özellikle videolarımda, şu anlatım videolarımda hızlandırma yapmadım, daha anlaşılır olması için. Evet sevgili izleyenler, çift kaçışlı perspektife göre küp çizimimiz böyle olmaktadır. İyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalınız.